Meleklerin sevabını nasıl yazacaklarını bilemediği hamd. Okunuşu. Ey Rabbim! Zatının celaline ve saltanatının büyüklüğüne yakışır şekilde sana hamdolsun. Faziletleri. Hazreti İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sağındaki ve solundaki iki melek bunun manasını anlayamadıkları için sevabını nasıl yazacaklarını bilmediklerinden bu hamd kelimesi kendilerine çok yorucu geldi. Bunun üzerine o iki melek hemen semaya yükselerek, "Ey Rabbimiz! Senin kulun öyle bir şey söyledi ki onu nasıl yazacağımızı bilemiyoruz" dediler. Allahu Teala kulunun ne dediğini bildiği halde meleklere, "Kulum ne dedi?" diye sordu. Melekler, "Ey Rabbimiz! Az önce okunan hamdi dedi" dediler. O zaman Allahu Teala onlara, "O sözü kulumun dediği gibi yazın. Ta ki bana kavuştuğunda onunla kendisini ben mükafatlandırayım" buyurdu. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, "Beni anın, ben de sizi anayım. Allah'ı çok zikredin ki felaha eresiniz." Ayetleri bu konuda pek çok ayetten sadece ikisidir. İki türlü zikir vardır. Bir, lisan ile, iki, kalp ile. Asıl olan kalbin zikretmesidir. Dil buna sadece bir tercümandır. Tarlada çalışan çiftçinin, dairede çalışan memurun, fabrikada çalışan işçinin Allah'ı hatırlaması bir zikirdir. Kur'an-ı Kerim bu kimseleri şu şekilde metheder. Öyle insanlar vardır ki ne bir ticaret ne bir alışveriş onları Allah'ı zikirden, namazı kılmaktan, zekatı vermekten alıkoyamaz. Bunlar dışı sahrayı kesrette, içi ummanı vahdette olan kimselerdir. Dış dünya bununla meşguliyet onların gönül alemlerini bulandırmaz, İç alemlerinde vahdet ile teneffüs ederler. Bütün tarikatların usul esası olan zikir, kalbi şeffaflaştırır, ona letafet kazandırır. O kalbi ilham esintilerine duyarlı bir alıcı haline getirir. Zikir, mümin kalplerin neşesi, ızdıraplı gönüllerin huzur kaynağıdır.
Bilin ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzur bulur. Ayetinde buyurulduğu gibi manevi huzura açılan kapının anahtarıdır. Zikir, Allah'ın birliğini, sonsuz kudretini ve yüceliğini dile getirmek, O'nun nimetlerini tefekkür ve tezekkür etmektir. Zikir, bizi Rabbimizden uzaklaştıracak her şeyi kalbimizden söküp atmaktır. Hamd ile Allah'ı tesbih etmek ve O'na gönülden ibadet etmektir. Zikir, dil, kalp ve bedenle olur. Dil ile zikir, Allah'ı anmak, O'na yalvarıp yakarmak, hak ve hakikati söylemektir. Kalp ile zikir, Allah'ın varlığı ile ilgili her türlü şüpheden uzaklaşıp, O'nun muhabbetiyle hemhal olmaktır. Beden ile zikir ise tüm benliğimizle Allah'ın rızasını aramaktır. Varlığımızı ve imkanlarımızı O'nun yolunda seferber etmektir. O'nun emirleri doğrultusunda bir hayat sürmektir. Sabah akşam Allah'ı zikrediyor olmak için sadece Allah'ı zihinde tutmak ve dil ile zikir cümlelerini tekrarlamak yeterli değildir. Hz. Peygamber aleyhisselamın Allah'a itaat eden Allah'ı zikretmiş olur gerçeğinden hareketle Kur'an ve sünnete uygun bir hayat sürmedikçe, dinin vecibelerini yerine getirip yasaklarından kaçınarak Rabbin ismini gönle nakşetmedikçe zikir kemale ermez. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem La havle ve la kuvvete illa billah zikrini çok ediniz. Zira o cennetin hazinesidir. Sana arşın altındaki cennet hazinesinden bir kelime söyleyeyim mi? Günahlardan korunmaya güç yetirmek ve taate kuvvet bulmak ancak Allah'ın tevfik ve yardımıyladır kelimesidir. Kul bunu söyleyince, kulum hakkı teslim etti ve benden onu selamette kılmamı istedi der. Ben bir söz biliyorum ki, kul onu kendisine ölüm gelince söylerse, ruhu cesedinden çıkarken ruhuna bir başka ferahlık geldiğini görür ve o söz kıyamette onun için nur, aydınlık olur. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur sözüdür. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, imanınızı daima yenileyiniz buyurdu da, Ya Resulallah, imanımızı nasıl yenileyeceğiz diye sual olundu. Cevaben, La ilahe illallah zikri şerifini çok yapınız buyurdu.
Bir kul ihlas ile La ilahe illallah derse, bu hiçbir hicaba takılmadan yükselir. Allah'a vasıl olunca Allah bunu söyleyene nazar eder. Allah bu tevhid getirene nazar etti mi, onu rahmetine dahil etmesi Allah'ın hakkıdır. Ya Muaz, günde kaç defa Allah'ı zikrediyorsun? 10.000 defa La ilahe illallah diyerek mi? Bak sana bazı kelimeler öğreteyim. Bu 10.000 defa demenden senin için daha kolaydır. Şöyle de, Allah'ın kelimeleri adedince La ilahe illallah, yarattıkları adedince La ilahe illallah, arş ağırlığınca La ilahe illallah, semalar dolusu La ilahe illallah. Bununla beraber bunların mislince La ilahe illallah. Bunlarla beraber bunların mislince Allahu Ekber. Bunlarla beraber bunların mislince Elhamdülillah. Böyle dersen ne bir melek sevabını yazmaya takat gösterebilir ne de bir başkası. Dünya lezzetlerini ve eğlencesini terk edip de gençliğiyle beraber Allah'ın taatına yönelen gence Allahu Teala 72 sıddıkın ecrini verir ve ona şöyle hitap eder. Ey şehvetini terk ederek gençliğini benim uğrumda feda eden genç! Sen benim yanımda bazı meleklerim gibisin.